Biliyorsunuz röportaj adamın adamlarından Şahin. Aa, birinci videodan niye başlatmıyor? Bak abicim bak, bebek gibi. elli liralık benzin. <laughs> Word'una bakacağız şimdi.
elli lira.
<laughs>
Fiş veriyor muyum? Doldurdum zaten.
Bir şey gerek yok abi, elli lira zaten.
Tamam, elli lira.
Çok iyi. Şakaydı, gerçek olsa çok gülerim.
Ben Şahin Sarsu, yönetmenim. Piyasada Kubrick diye bilinirim.
Üstünü çok beğeniyorum bu adamın ya. Bu, bunu çok seviyorum.
Bütün Sikko yaz dizilerinin aranan yönetmeni benim. Bu seneki yaz dizimiz beklenenin baya baya üstünde olacak. Diğerleriyle karıştırılmasın ama yine tatlı minik sahil kasabasına geçiyor ki oyuncularımız da beleş tatil yapacak. Yani kaşeye falan da yansıyor. Bu güzel oluyor ama yani. Şimdi hikayeye dönecek olursak hepinizin de bildiği gibi şive olmazsa olmaz. Ama bu sefer tüm şiveler var. Mesela Ege şivesi. Her zaman tutar be ya. Laz şivesi mesela.
<laughs>
Çok komik oluyor canım. <laughs> Ha bak aşiret. Aşiret olmazsa olmaz. Aşiret var, entrika var ve sürprizi açıklıyorum. Her on beş dakikada bir düğün sahnesi var. Muhteşem yani. Bu projede şive Golden Shower'ı yapıyoruz diyebilirim. Kısacası ülkemizin severek izlediği her şey var içinde. Şiddet, tecavüz, gasp, entrika, kan, sapıkça öpüşmeler, hayvana şiddet, ne ararsanız var işin içinde.
Adam çok fena saplıyor.
Muhteşem olacak.
Gerçekten.
Artı zenginliğin ne kadar mutlu edici, fakirliğin ne kadar utanılacak bir şey olduğunu da koyduk.
Aynen. Aynen.
Böyle bir harman yaptık. Yani kaçak çayla Türk çayını karıştırmak gibi.
Golden Shower iyiydi. <laughs>
Ekonomik, çift lezzet. Yani bu sene seyirciler tuvalete bile gitmeyip altına sıçacaklar. Ekran başında bunu söyleyeyim yani. Kadromuz gene harika tabii. Kıvanç gibi yakışıklı tipler, manken gibi kızlar. Gerçi mankenler zaten, oyunculuk yok ama bizim işimiz görsellik. Oyunculukla pek işimiz yok. Yani kameraya baksınlar, iki gülsünler, ağlayabilsinler, öpüşebilsinler, koklaşabilsinler, bu. Kestik, bitti. Bu seneki set kadromuz da müthiş mesela. Keşi var, kendi görüntüsüne oyuncudan daha önem veren makyözümüz var.
Adam yemin ediyorum üç buçuk dakikada
Kameramanlarımız şehrin güzide düğün salonlarında yetişmiş kameramanlardan oluşuyor. Işıkçımız yok çünkü yaz dizilerinde ışığa pek ihtiyaç yok. Ha bir de kurgucumuz var. Kendisi miyop ama harikalar yaratıyor.
<laughs>
Müziklerimize gelince bulunduğumuz yöre halkına göre zaten şekillendiriyoruz. Yani Ege'de ise meyhanede kayıt alıyoruz. Urfa'da ise sıra gecelerinde kayıt alıyoruz. Böyle kullanıyoruz yani. No name. Telif yok. Bir kere karşında muhatap yok. Yani anonim. Şimdi Ödül müdül fazla umurumda değil. Ama yine ben alıyorum tabii her zamanki gibi altın kelebekler, altın palmiyeler hepsini ben topluyorum. Yani istemiyorum ama topluyorum. Ben piyasa işi yapıyorum.
Çağla teşekkür ettim donate'ler için.
Arz talep meselesi, talep arz meselesi. Yani arz edilen talebi ben karşılıyorum. Ben karşıladığım için talebi arz etmiş oluyorum. Yok, piyasa kaşarıyım yani. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Evet, ben çok yoruluyorum. Çünkü Enes Batur'un YouTube videolarından daha hızlı dizi üretiyorum ben. Doğal olarak da bu bende biraz mental yorgunluk yapıyor.
<laughs> Gerçekten öyle çok hızlı bir üretim var.
Ama işimi severek yapıyorum.
Yani o kadar şeyde üretimin olmayıp bu dizi bu tarz şeylerde bu kadar üretim olması yoruyor adamı.
Başarımın sırrı <laughs> çünkü başarıyorum. <laughs> Tutuyorum çünkü elimde. <laughs>
Üzüyor. Harbiden.
Adam üç dakikada özetledi tüm T R dizi şeyini.
üç üç dakikada cidden özetledi her yeri. Girilmeyen mahallede sevgilime ev satın aldım. Çok tatlı ya bu adam. Vallahi bak. Her ülkede malzeme çok bu tarz olaylarda.
Aa, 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 aa. Hoş geldin minik kuşum.
Hoş bulduk aşkım.
Ne haber?
İyi senden.
Hadi gel birazdan başlayacağız.
Ne zaman iyi dizi izledim diye hatırlamaya çalışıyorum da. Televizyon izlemiyoruz ki artık abi.
Evet sevgili arkadaş. Evet sevgili arkadaşlar. Bugün girilemeyen mahalleye girip sevgilime ev satın alacağız.
Aa aşkım ciddi misin? Ev, ev mi?
Evet. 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 O zaman başlıyoruz. Evet, şimdi girilemeyen mahalledeyiz. O zaman başlayalım. Gel hayatım.
Duvarda ne yazıyordu çok merak ettim. Bu adam bana neden komik gelmiyor? Mizah seviyesini anlamadığım
Çok tatlı bir mahalle değil mi aşkım?
Evet aşkım ya.
için olabilir.
Şurada bir fotoğrafımız olsa ne güzel olur.
Olur olur, onu da yaparız.
Aa pardon. Fotoğrafımızı çekebilir misin?
Fot- telefonumu alıp çalıp gidecek.
Aa.
Gülümseyin, çok güzel çıkıyor.
Telefon.
Şşt, tamam tamam.
<laughs>
Aşkım ben onu daha sonra şey yaparım. Ben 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 bulurum onu, sıkıntı yapma.
Nasıl yapacaksın Şahin? Telefon gitti.
Sıkıntı yapma, ben onu hallederim. Bulurum ben, sen problem şey yapma ya. Haso koşuşundan tanıdım pezevenge.
Şahin telefonum gitti. Şimdi annemler beni arayacak. Ulaşamayacaklar. Koş dedim sana o kadar.
Tatlım bak. Tatlım bak, ben bu çocukları tanıyorum. Bu çocuklar benim elimde büyüdü. Akşam ben giderim uygun bir yerde, tamam ben bunu alırım.
Çantam! Şahin koş!
Abarttılar ama Şahin Reis.
Tamam alırız onu.
Kuşa bak.
Piç dur.
<laughs> Bak.
Nasıl?
Bana aldığın ev bu mu?
Almış lan çantayı.
Evet.
Sakın bu deme.
Çok tatlı kız, öyle deme. Gerçi buradan kapıyı açamıyoruz. Kilitli. Arkadan girelim gel.
Çok tatlı ev ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tadilatla var ya on numara bir ev olur burası, ben sana söyleyeyim. Şuradan girebiliriz değil mi? Sen incesin.
Şahin nasıl?
Sen incesin zaten.
Saçmalama.
Hayatım incesin zaten. Sen geçersin. Ben bu göbekle nasıl geçeceğim onu bilmiyorum. Bir dakika. Bu da tamir olunca süper bir ev olacak bak. Gel gel. Gel gel korkma. İnsan aşk yuvasından korkar mı tatlım?
Kapıdaki cin yazısı neymiş ya?
Gel.
Ya aşkım, bu ev yıkılacak gibi duruyor. Yürü gidelim ya.
Yok öyle öyle deme tatlım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Üst katta biz kalırız. Alt katı da Araplara kiraya veririz.
<laughs>
Hep dolar gelir ha bundan. Şey yaparız. Yukarıda biz oturuyoruz ya. Şimdi ben seni yukarıya da çıkaracağım ama yıkılma tehlikesi var. Hani tadilattan sonra. Bak büyüklerimiz ne demiş? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Benimle yaşamaz mısın kız? He?
Ya Şahin öyle dedin şimdi.
Ya.
Yaşamaz.
Ev harbiden yıkılıyor.
Yürü kalk gidelim yürü.
Güzel ama yıkılıyor bak. Tatlım gerçekten çok güzel bir ev ya. Bu devirde anca bunu buluruz.
Geldiğiniz için sağ olun. Buyurun ücretiniz.
Şey pardon bir dakika bir dakika. Şey öpüşme sahnesi vardı hani bir de şey olacak, öpüşme sahnesi olacaktı.
Ne öpüşme sahnesinden bahsediyorsun be? Zaten soydun soğana çevirdin. Şimdi gidiyorum polise ihbar etmeye.
Tam anlamıyla bu.
Ecem geldi aklıma. Ece'yi özledim. Bence Ece'ye gidelim.
Burada bir laf mı geçiriyor, bana mı öyle geliyor?
Sessiz bir bekleyiş gibi yıllarca aşkı hissedememek.
Anlayamadım ben de.
Ölüme mahkum hasta gibidir Ece.
Bir aklıma bir şey geldi ama
Sevdiğinden karşılık beklemek. Çık be artık, of be.
Ne götünü yırtıyorsun lan oğlum burada sen?
Ece'ye saranat yapıyorum.
Ece mi?
He.
Lan oğlum onlar bir sene önce gitti. Şu satılık yazısını görmüyor musun sen?
Nereye gittiler?
İstanbul'a.
İstanbul mu?
Ee, gerizekalı ver şu çiçeği ben alayım bari.
böyle bir geçirme bir geçirme hissettim ama sonda
İnceden böyle. Çok çıtırlı.
inceden çıtırlı mıtırlı kim ama? Ya aklıma iki isim var da hangisi? Tartışmalı. Neyse.
Ben Şahin Sarsu, Yalakam nokta com kurucusu, C E O'su, Cumhurbaşkanı Başbakanınız.
Bu ne lan? No Pain sandalyeden düşüyor.
Hiç umurumda bile olmadı. Buraya gelirken bu suya girmek için geldim ben.
No, no P tip, no P tip nasıl?
Aslan.
Ha, bodyguard beş T L'lik.
Aferin. Hiç umurumda bile olmadı. Yapmasaydık. Ben Fatih Yasin'i yalnız bırakır mıyım?
<laughs> İşsizler, işsizler toplanmış ya.
Allah sana! Düştü lan.
Ay ay, maskeli beşleri yayın açmıştı bugün.
Allah.
Baksana hayvana.
Ananı avradını.
<laughs> Bir de bir de bir de kafasına vuruyor bak bak.
Evet, nasıl düşmüş olabilir ki oradan?
Ben Fatih Yasin'i yalnız bırakır mıyım?
Ananı avradını.
Çok iyi ya. Yemin ediyorum bayılıyorum bunlara. Bunlar niye böyle bir ola, olaya geçtiler? Niye böyle bir olay yaptılar? Hiçbir gram fikrim yok ya. Tam maskeli beşler, yemin ediyorum maskeli beşler. Nasıl zengin olunur?
İşimiz insanları yalamak, yalarken duygularını okşayıp onları nirvana'ya çıkarmak.
Tövbe.
Bu vesileyle de yolumuzu
Tövbe.
Nasıl yani?
bulmak.
Aa tamam, yalakalıktan bahsediyormuş.
Şöyle izah edeyim, yalakalık dünyanın en eski ve en önemli mesleklerinden biridir. Biz bu gizli mesleği açığa çıkardık. Tabii açığa çıkarmak derken müşterilerimizin gizliliği bizim için çok önemlidir. Bilgileri açığa çıkarmak anlamında demiyorum. Anladınız siz onu. Biz burada ağzı iyi laf yapan, yalaka, yavşak insanları buluyoruz. Bunları eğiterek profesyonel bir hale getirip diliyene kiralıyoruz.
Profesyonel yalaka.
Hem çok güzel bir meslekleri hem de iyi bir hayatları oluyor. Hayat kurtarıyoruz biz.
Gece kaçta? Bir dakika. Gece bak. Şimdi chat şuraya fokuslanın. Akıl almam lazım. Şimdi God of War var. Tamam mı? Sirius gelecek. Sirius gelecek biraz. Şimdi God of War'ımız var. God of War'ı bitirmemiz gerekiyor. Okey mi? Bekle. Sirius'a ben tam